Kenan Yasin ile YouTube Astroloji kanalına hoş geldiniz. Gezegenler burçlarda ve evlerde serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki serilerimizde Güneş, Ay, Merkür burçlarda evlerde yapmıştık. Şimdi artık Venüs gezegeniyle devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, Venüs'ü iki türlü dinleyebilirsiniz. Birincisi kendi natal haritanızdaki Venüs'ün yerleşimi, burç ve ev yerleşimi, hem de transit anındaki Venüs'ün evlerinize geldiği, hangi burçta, hangi evinize geliyor, bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Venüs'ün sinodik dönüşü biraz farklıdır. Bir böyle beş köşeli bir pentagram çizer aslında yaptığı etkide. Venüs o nedenle aslında hayatımızın önemli kırılma noktalarını da yaşları da anlatır. Onun için Venüs'ü detaylıca incelemek gerek ama burada anlamlarıyla böyle basit bir şekilde inceleyeceğiz. Ekstra bildiğiniz gibi video sonuna ben her burçta ve evde olduğuna dair bir ünlünün, bir önemli birinin haritasını sizlerle paylaşıyorum. Burada da önemli haritalar çalıştım, çıkarttım. Sizlerle onları da paylaşacağım. Aynı bir ders niteliğinde buradan da notlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlarım, Venüs yaklaşık bir yılda dönüşünü tamamlar diye bilmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık bir ayda da bir burçta kalıyor gibi düşünün. Hangi burca girdiyse, hangi evinize girdiyse orayı konforlaştırmak, lüks arayışınız, konfor arayışınız, sevginiz, görselliğiniz, estetiğiniz, tutkunuz, bunlar nereye doğru akıyor, nerelerde şekilleniyor, bunları anlatır. Venüs bu nedenle bir formu anlatır bize. Öte yandan kendi yönettiği gezegenler de çok çok etkilidir. Yaklaşık 1,5 yılda da bir gerileme yapar. O gerileme hareketinde de dikkat etmek gerek. Gerileme hareketinde doğduysanız da, yani Venüs retro zamanlarında doğduysanız da ilişkilerle ilgili biraz yaralanmalar, sıkıntılar, engeller olabilir. Evli insanlara doğru çekilebilirsiniz. Bu konularla ilgili sıkıntılar çekebilirsiniz. Kendi dişiliğiniz, dişil yönünüz, hani erkek olsanız da eril ve dişil olarak ayırdığımız için dişil yönünüz ya da kendi kadınlığınızla aranızdaki irtibatta biraz tekrarlar olabilir, sıkıntılar söz konusu olabilir. Ya konfora çok bağlı olabilirsiniz ya da konfor alanlarından hep uzaklaşmak ve kaçmak isteyebilirsiniz. Bunu dengelenmesi gerekli. Retrolarla ilgili ayrı bir video yayınladım bildiğiniz gibi. Onu inceleyebilirsiniz. Venüs ayrıca evliliğe karşı bakış açımızı da gösterir. Bu anlamda çok etkilidir. Özellikle yerleştiği burcun element ve niteliklerine göre de evliliğe karşı bakış açımızı etkiler. Hatta bir erkek haritasında daha etkilidir. Çünkü erkekler biliyorsunuz Venüs'ündeki kadına aşık olur ama ayındaki kadınla evlenirler. Tıpkı kadınların Mars'ındaki erkeklere aşık olup güneşlerindeki adamları kendilerine evlilik için tercih ettikleri gibi. Onun için Venüs aslında bizim sevgi biçimimizi, sevgiye karşı bakış açımızı da gösteren önemli bir göstergedir kendi haritalarımızda. İşin mitoloji kısmı da çok derindir bildiğiniz gibi. Ama biliyorsunuz ki Kronos Uranos'u hadım ettiği zaman, testislerini kestiği zaman bu Uzuvlar, organlar denize düşerler ve bu deniz köpüğünden Afrodit ortaya çıkar. Yani burada aslında Satürn'ün yaptığı bir eylemin bizi Afrodit'e yani Venüs'e götürdüğünü sembolize eder. Yani burada Satürn neyse işte zaman, sınır, algı, engel, bunları aştığımız zaman, bunları kendi hayatımızda kompoze ettiğimiz zaman, düzenlediğimiz zaman demek ki berekete, mutluluğa, taçlandırılmaya, çiçek bahçelerine, güzel meyvelere, çünkü meyvelerin de olgunlaştığı zaman onlar meyvedir değil mi? Çiçekler kendi hayatlarını olgunlaştırdıkları zaman açarlar. Aynı Venüs'ün de kullanım kabiliyetinde bizi Satürn'den Venüs'e taşıdığını düşünmemiz gerekir derim. Bu ufak nüansları kaçırmamak lazım. Venüs Boğa burcunu ve Terazi burcunu yönetir. Boğa burcu ile finansal kaynakları, kendimize besin olarak ihtiyaç duyduğumuz her ne varsa bunları anlatır. Güvenlik kaynaklarımızı, güvenlik alanlarımızı anlatır. Terazi burcu ile ise hayatımızdaki eşitlikleri, stratejiyi, politikayı bunları sembolize eder. Terazi biliyorsunuz plastik burçlardan biridir. Yani hareketsiz ve eylemsizlik sembolüdür. Venüs burada hareketsizlik ve eylemsizlikle neyin nasıl yapılacağını da anlatan bir imaj çizer bize. Tabii Venüs Mars'tan bağımsız düşünülemez. Tıpkı müziksiz dans, danssız müzik olmayacağı gibi. Ama bu şekilde düşünürseniz Venüs'ün bütün anlamlarıyla kendinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben bir kitap yayınladım bu süreç zarfında. Astroloji ile haritanın üzerine çıkmak adlı kitabımız. Bu kitapta da Venüs'ün sembollerinden bahsettim. Bunu da inceleyebilirsiniz. Venüs'ü düzenlemek, kendi hayatınızda Venüs'ü iyi bir şekilde yönetebilmek için mesela burada nelerden bahsetmişim? Kıyafetler, renkli kumaşlar, süs eşyaları, demirbaşlarınız, altın bilezikleriniz, sertifikalarınız, hisse senetleriniz, tapularınız, eldivenler, oyuncak bebekler, müzeler, vazolar, kozmetik ürünler, dekorasyon ve mobilyalar, gül sembolleri, kuğu figürleri, bir işlevselliği olmayan ama görüntüde güzel olan objeler. Hani herhangi bir işlevselliği olmayacak ama görüntüde size güzellik verecek. Bunlar olabilir. Rozetler, kol düğmeleri, kravat iğneleri, takılar, değerli taşlar ve züccaciye Venüs sembolünü çalıştırmak için kullanabilecekleriniz arasındadır. Tabii işte ilişkim kötü gidiyor, bir çiçek sulayayım hemen düzelsin falan, öyle bir şey yok. Biliyorsunuz 70 sayfa neredeyse bir kişisel gelişim girişi yaptım zaten bu kitapta size. Yani bunları neden kullanacaksınız, kök sorunları nasıl düzenleyeceksiniz gibi. Ama ufak tüyolarla da hayatımızı değiştirebilme umudu bile veriyor en azından bize. Çünkü Venüs ayrıca Balık burcunda yücelir arkadaşlar. Gezegenlerin yönettikleri burçlar haricinde yüceldikleri burçlar daha sevimlidir. Daha verimli bir şekilde kendi alanlarını kullanılmasına vesile olurlar. Balık burcu demek mesela Venüs adaletin temsili ise, terazi burcuyla ilişkileri anlatıyorsa aslında ilişkinin en yüceldiği alan neymiş? Balık burcu olduğu için ilahi Adalet, ilahi taraf, Yunus Emre sevgisi. Böyle düşünmek gerek. Ya da ne bileyim kendinizi teslim ettiğiniz zaman kendi hayatınızı dengeye alırsınız. Varlık bilincine hizmet ettiğiniz zaman, çünkü balıkta her şey sonsuz ve sınırsızdır. Ama Venüs boğada bir şeyleri elde etmek, tutmak, onu biriktirmek, bunu biriktirmek ister. Ama buradaki birikimi de aşmış olursunuz. Yani Venüs'ü balık burcunda yücelttiğiniz zaman bunları da ihmal etmemek lazım sevgili arkadaşlarım. Yine notlarımdan şöyle kısa kısa notlardan kopyalar çekeyim. Mesela Venüs seçimdir. Çünkü bu seçimler de sizin kaderinizi belirler. Aslında Merkür'le şuura ulaşırız ama Venüs'le o şuurun üstünde kaderimizi gerçekleştiririz. Önemlidir çünkü seçimleriniz sizi belirli kadersel sınavlara tabi tutar. Hep verdiğim örnektir. Yani lahmacun mu yemeği istiyor şu an canınız yoksa çikolata yemeği mi diye. Kimisi diyor ki ben lahmacunun içine çikolatayı da sarıp yerim. Tabii ki bunlar sizin tercihiniz olacak. Yani lahmacun yemek istiyorsanız bir Adana kebap, Urfa kebap dükkanlarına gitmeyi tercih edeceksiniz. Çikolata yemek istiyorsanız belki bir Almanya ile etkili bir şeylere gideceksiniz. Ne bileyim çikolata kafelere gideceksiniz. Demek ki gittiğiniz yerde de hayatınız o kişilerle şekillenecek. O tatla, o kokuyla, o çevreyle, o hayatla. Yani neyi seçiyorsanız, neyi tercih ediyorsanız bunu sevdiğiniz için oraya doğru çekildiğinizi düşünün. Tabii ki bir zorunlulukları da sembolize eder. Çünkü sevmediğimiz şeyleri de Venüs gösterir. Ama sevdiğiniz şeylere doğru çekilmek demek sizin kaderinizin de o alanda şekillenmesi demektir. O nedenle Venüs bu anlamda bizi hayat planında bu seçimlerle kadersel alana da itekler. Venüs ayrıca beş duyu organlarına hitap eden zevkleri ve renkleri anlatır. Görmek, tatmak, işitmek, dokunmak, hissetmek. Biliyorsunuz Vesica Piscis adlı bir formumuz vardır bizim. İki ayrı dünya birleştiklerinde bir balık formu oluştururlar. Yani Venüs'ün balık burcunda yüceldiğini düşünün ve o balık formu bütün beş duyu organımızda neredeyse vardır. Hani kulağımızda, gözümüzde, oradaki balık figürü gibidir bakın böyle burun deliklerimiz, ağzımız, kalbimiz aslında. Yani burada hep o balık figürünü, o Venüs'ün etkisini görürüz. Zaten altın oran açısına sahiptir Venüs'ün o çizdiği pentagram beşli işaret. Bu altın oran açısı da bizim için hayatımızdaki fraktalları anlatır. Yaşamın düzenini anlatır, ahengi anlatır. Biliyorsunuz Kronos'un Uranüs'ü hadım ettikten sonra oluşan Venüs'ü. Yani burada aslında güzellik, estetik, uyum diyoruz. Yani yaşamın denge içerisinde kurulu olması için de çaba gösterilmesi, hep bunlar Venüs'ten ileri gelir. Venüs ayrıca strateji demektir. Ayrıca futbol falan da demektir. Yani gidip de futbolu Mars'ta falan aramaya kalkışmayın. Deneysel astrologlar bunları çok iyi biliyorlar benim eğitimlerimde. Şaşırıyorlar tabii ilk duyduklarında ama öyledir. Sirküler objeleri gösterir. Mesela toplar, sirküler objeler, dönen nesneler, bunlar Venüs'tür. Ayrıca Venüs strateji demek olduğu için mesela spor aslında savaşın bir muadili gibidir. Yani orada işte olimpiyatta aslında bir savaş yapılır ama burada kazanan kaybeden olur. Daha resmi olur, daha jüri kurulur. Daha orada hayat planında daha farklı aşamalar vardır. Demek ki hani burada savaş yerine bir strateji vardır. Ne bileyim 11'li takımlar birbirleri arasında bu stratejik hiyerarşiyi kurarlar ve bu şekilde ilerlerler. Onun için Venüs'ü bu şekilde de ifade etmek gerek. Venüs ateş burçlarındaysa arkadaşlar, yani Koç burcunda, Aslan ya da Yay burcundaysa Venüs'ünüz, özellikle sevgide, ilişkide ilk olmayı önemsersiniz. Flört ve romantizm daha önemli hale gelir sizin için. Tutku ve hazzı benimsemek istersiniz. İstediklerinizi elde etmek için de daha çok mücadele göstermeyi seven bir yapıya sahip olursunuz. Özellikle de Venüs koçlarda kalbinde olan diline hemen yansır. Hemen biraz bazen de patavatsız olabiliyorlar. Dikkat etmek gerekiyor. Venüs toprak burçlarında ise Venüs'ünüz, yani işte boğa, başak ya da oğlak burcundaysa bu sefer sevgide güven arayışını esas alırsınız. Verilen sözleri sizin için yerine getirilmesi önemli olur. Sığınılacak bir liman arayışınız olur. Evliliği bir mülkiyet temeline esas alarak ilerletmek istersiniz. Hizmet etmek ve çalışmak bir keyif biçimi halinize gelebilir. Venüs'ünüz eğer hava burçlarındaysa, yani kova, ikizler ya da terazi burcundaysa bu sefer de sosyallik sizin için bir eğlence arayışı içerisinde olur. Sevdikleriniz ile sosyalleşmek, arkadaşlarınız ile vakit geçirmek, entelektüel ve akılcı zekayı ilerletmek önemli olur. İlişkilerde iletişimi, konuşmayı esas almak sizin için önemli olur. Entelektüel birikiminizi edinmek sizin için haz anlamına gelir diyeceğiz. Eğer Venüs'ünüz su burçlarındaysa, yani yengeç, balık ya da akrep burcundaysa geçmiş sizin için çok önemli olur. Yaşanmışlıklar, maneviyat sizin için önemli olur. İlişkilerinizde de güvenlik ihtiyacını karşılamak sizin için etkili olacaktır. Sevgide teslimiyeti esas alan bir yapıya sahip olabilirsiniz. Tamamıyla de korunmak ya da sevdiğine ait olmak ister demişim notlarımda. Aidiyet arzusunu esas alır demişim notlarımda yine sizler için arkadaşlar. Evet, Venüs kısaca bu şekilde. Şimdi Venüs'ü evlerde ilerletelim, birlikte bakalım ve örneğimizle değerlendirelim. Eğer Venüs'ünüz 5. evdeyse özellikle lüks oyunlar, lüks tüketimler, bunlar sizin için hobiler, ilgi alanlarınız olabilir. Çünkü 5. ev hobiler, ilgi alanları evidir ve buralarda yaratıcılığınız, sanatsal kabiliyetlerinizi, değerlerinizi sahne önüne çıkartabilme potansiyeliniz vardır. Bu alanlarla kullanma potansiyeliniz vardır. Ayrıca çocuklar evidir mesela. Çocuklarla iyi iletişim kurma, onların hayata stratejist yaklaşımları için onlara çaba gösterme, onu iyiye aşılama, onları iyiye yöneltme, bunlar da sizin hayatınızda söz konusu olabilir diyeceğiz arkadaşlarım. Diğer yandan Venüs Kişisel yaşamınızda da 5. evde sizin ilgi alanlarınızın, sevgi biçimlerinizin diğer birçok kişiden daha önemli hale geldiğini de anlatıyor bize. Sonuçta 5. ev 1. evi gören bir evdir. Yani burası sizi iyileştiren, size destek olan, aslında size direkt iyiliği veren bir yöndür. Yani burada iyicil bir gezegenin, Venüs'ün burada olması biraz tuzakları da vardır. Yani hobilere çok fazla düşkünlük, çok fazla konfor arayışına ve rahata düşkünlük, bazen kibirli olma durumları ya da kibirli insanlarla uğraşmak gibi, onların çünkü kibirli taraflarını size batması gibi durumlarla karşılaştırabilir. Ama yine de burada iyiye işarettir buradaki Venüs'ün göstergesi diyeceğiz. Arkadaşlar İngiltere'nin haritasında Venüs 5. evindedir. Hatta Venüs biliyorsunuz Boğa ve Terazi burçlarını yönetir. Yani İngiltere'nin yükseleni terazidir. Ve yükselen burcunun yönetici gezegeninin 5. evine gelmesi aslında İngiltere'nin bu alanda kendini ön plana çıkartırken sanatını, boyasını, geçmişini, köklerini ve kendi kültürünü başkalarına gösterme, yansıtma, kimi durumda da asimile etme gibi durumlarla karşı karşıya bırakır. Venüs bakın Kova'da, kova sivilize etmek demektir, sivilize olmak demektir. Başka kültürler, yabancı kültürlere kendi kültürünü götürmek demektir. Kültür dediğimiz şey aslında 5. ev dediğim için kültür diyorum. Venüs ise onu iyicillikle taşımak ve oraya stratejist yaklaşımlarla bulunmak. Sonuçta İngiltere güneş batmayan bir ülke. Birçok alana kendi kültürünü, sanatını, değerlerini götürmüş bir ülke. Kendi dilini de götürmüş bir ülke. Ki dil göstergesi 3. evde Merkür orada Yay burcunda, bunları hep görüyorsunuz zaten. Fakat Venüs'ün kısmında tam karşısında Satürn olduğu için ve Neptün'le de bir tek kare oluşturdukları için, hatta bu Venüs, Neptün ve Mars ile de bir tek kare oluşturuyor. Yani burada Mars ile Venüs'ün bir etkileşimi işin içine girdiği için burada asimilasyondan da bahsetmemiz gerekiyor. Bazı durumlarda bu kültürü götürürken şiddet ve zorbalıkların kullanması gibi durumlarla da karşı karşıya bırakıyor. Özellikle Venüs daha doğu mistisizmini anlatır arkadaşlar. Yani Merkür daha rasyonelliği ve Merkür daha çok Batı astrolojisini, Batı ilmini anlatırken Venüs daha çok Doğu mistisizmini, daha güzelliği, uyumu, karmik yapıyı, karmik tabanı daha çok anlatıyor işin içine bakarsanız. Ve Venüs'ün buradaki bu taşıyıcılığına burada Mars ve Satürn'ün gelmesi ne yazık ki işte Hindistan'daki olan olayları biliyoruz değil mi? Yani oradaki Hint kültürünün bulaşmaması adına, hani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmez ama o Hint halı dokumacılıkları, o nakış işleyenler, Hint kumaşını işleyen kişilerin ellerinin bileklerinin bile kesilmesi gibi durumlarla da karşılaşıyoruz. Yani bir ülkeye, bir toprağa, bir şeye kültürünüzü götürdüğünüz zaman ister istemez, çünkü hiçbir topluluk homojen olarak dağılmaz. Lider, başı çeken kişi belki böyle bir emir vermemiştir ama yine de onu müdahale edebilecek, onu zapt edebilecek bir gücü kuvveti yoktur ve bir şekilde başa gelen kişi bu kibirle, bu had bilmezlikle belki de bunları yapmış olabilir.
Cezaları daha sonradan ne kadar ağır olursa olsun. Ama Venüs'te böyle şeyleri de görebiliyoruz. Yani kedi deyip de geçmemek lazım mesela. Kedinin de tırnakları var değil mi? Yani bildiğiniz gibi burada bu enerjiyi de ortaya çıkartan bir yapıyla da karşı karşıya bırakıyor bizi Venüs. Bunlardan da bahsetmek gerekiyor. Sevdiğimiz ve sevmediğimiz olaylar olarak. Şifa olsun tüm bu bilgiler. Teşekkür ediyorum.